Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
Recep, gel. Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani? Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
Recep, gel. Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani? Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
Recep, gel. Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani?